Türeyiş Destanı. Hun kağanlarından birinin çok akıllı iki kızı vardı. Bu kızlar çok akıllı ve çok güzel idiler. Kızlar o denli akıllı, o denli iyilerdi ki babaları şöyle bir karara vardı. Ben bu kızları kendim evlendiremem. Bunlar o denli iyiler ki, o denli akıllılar ki bu kızları ancak Tanrı evlendirir. Kağan kızlarını ülkesinin en kuzey ucunda, kişi ayağı değmeyen bir yere götürüp yüksek bir dağın başına koydu. Kızlar bu tepede bekleye durdular. Aradan epey zaman geçti. Bir zaman sonra tepenin çevresinde yaşlı ve erkek bir bozkurt göründü. Kurt tepenin çevresinde dolaşmaya başladı ama kızların yanına gitmedi. Kızlardan küçük olanı bu durumu görünce kardeşine, "İşte bu kurdu ikimizden birinin evlenmesi için Tanrı gönderdi," dedi ve kurdun yanına doğru gitti. Kardeşi gitme dediyse de onu dinlemedi. Tepeden inerek kurtla evlendi. Bu evlenmeden birçok çocuk doğdu. Bunlara Tokuz Oguz On Uygur denildi. Bu çocukların sesi bozkurt sesine benzerdi. Çocuklar birer bozkurt ruhu taşıyarak çoğaldılar ve Tölesler bu kız ile kurdun soyundan türediler. Dikkat edilirse buradaki kurt erkektir. Öteki Köktürk efsanelerinde ise kurt dişidir. Bununla birlikte Oğuzkan destanındaki kurt da erkektir. Çin kaynakları hükümdarın kızlarını bıraktığı yerden tepe diye bahsetmektedir. Eski Türklerde kutsal dağ ve gökdağı inancı büyük bir yer tutardı. Ergenekon da böyle kutsal bir dağın ardındaki yurdun adıdır.